Şimdi pedagog Nurperi Önal e, kırk bir yaşında, kendisinden on iki yaş küçük sevgilisi Hayrettin Gürlek, o da yirmi dokuz yaşındaymış. Evlilik vaadiyle altmış bin euro yani bir milyon yüz altmış iki bin lirasının alındığını iddia ediyor.
Evet.
Yani tabii siz dolandırılmak diyorsunuz ama hepsi dolandırılmak mı, bunu bir düşünmek lazım. Çünkü sizin beş yıllık bir beraberliğiniz var anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, az da değil. Siz iki ayrı araba parası vermişsiniz. Bir on sekiz bin euro, bir altı bin euro. Bir ev parası vermişsiniz otuz bin euro. Bir de araç fren sistemi mi verdiniz? iki bin dokuz yüz euro.
Hı hı.
Araç fren sistemi ne ya?
Bir tane sistemi bozulmuştu. Onu getirmiştim Almanya'dan.
He. Yani araç fren sistemi derken ben de anlamadım. Ya buradan tamire götürmüyor, siz oradan getiriyorsunuz.
Aynen.
Bakın bir izleyelim.
Sevgilisiyle evleneceğini sandı.
Beni evlenme vaadiyle kandırdın.
Katlanarak artan talepleri kabul etti.
Ben ona para verdikçe o da, e, sürekli para istemeye devam etti.
Geri isteyince bedel dendi.
Onun oğlu çok yakışıklıymış. O yüzden güzelle birlikte olmanın bir bedeli olduğunu söyledi.
Nurperi Önal'ı altmış bin eurodan eden aşk. kırk bir yaşındaki pedagog Nurperi Önal, iki bin on sekiz yılında tanıştığı kendisinden on iki yaş küçük sevgilisi tarafından evlilik vaadiyle altmış bin euro dolandırıldığı iddiasıyla çaldı Müge Anlı'nın kapısını.
Bundan iki yıl öncesine kadar Almanya'da yaşıyordum. iki bin on sekiz yılında Hayrettin'le tanıştık. Aramızda on iki yaş fark vardı. Ben olmaz dedim ve buna rağmen bu yaş farkı önemli değil. Önemli olan anlaşabilmek, birbirini sevebilmek dedi ve bu şekilde beraberliğimiz başlamış oldu.
Nurperi Önal'ın söylediğine göre sevgilisi daha ilişkinin başında kendisinden çeşitli sözlerle para istemeye başladı. Ne var ki bu taleplerin boyutu katlanarak arttı.
İlk önce benden işçisinin parasını ödeyemediğini ve iki yüz euro verebilir miyim diye sordu ve vermiştim. Birkaç gün sonra dört yüz euro istedi. Birkaç gün sonra, e, daha yüksek meblağlar iç-, istemeye başladı. Ben ona para verdikçe o da, e, sürekli para istemeye devam etti. iki bin on dokuz yılına girdiğimizde ilişkimiz de ilerlemeye başladığında evlenmek için, e, bir ev dayayıp döşemeye başladık.
Kendisinin gönderdiği paralarla iki ev ve bir araba alındığını fakat hiçbirinin üzerine yapılmadığını da öne sürdü Nurperi Önal.
Ayağımız yerden kesilsin diye lüks bir araç aldırdı. Araba t-, e, Türk lirası olarak yüz dokuz bin T L olduğunu söyledi. Benden on sekiz bin euro para istedi. O arabanın şu anki değeri bir milyon lira. Ben yurt dışında olduğum için bana söylediği bu arabanın ruhsatı senin üstüne olacak ama şimdilik kız kardeşimin üstüne alıyorum, Şerife'nin üstüne alıyorum dedi. Ve o gün bugündür arabam Şerife'nin üstünde. Evlendiğimizde ekstra yan gelirimiz olsun diye bana turizmde kullanmak amaçlı, kiraya vermek amaçlı lüks bir araç daha aldırdı. O arabanın ruhsatı da e, Şerife'nin üstüne. Arabanın değerinin yüz on bir bin T L olduğunu söyledi. Benden altı bin euro para istedi. Başka zamanlarda da gönderdiğim paralar vardı. Onların toplamıyla bu araba alınmış oldu. Hatta beni ailesiyle tanıştırdı ve her geldiğim tatilde beni ailesinin evine götürdü ve orada annesi sen bu evin biricik gelinisin, ilk gelinisin, son gelinisin diyordu. Beni böyle böyle kandırdılar. Yakın dönemlerde bir inşaat işine gireceğini, nakitinin olmadığını, bunun akabinde de o evin tapusunu benim üstüme yapacağını söylemişti. Buna inanarak ve güvenerek ben ona parça parça otuz bin euro gönderdim.
Nurperi Önal sevgilisinin tüm isteklerini kabul etmişti. Sebebi evleneceklerini zannetmesiydi ama işler değişti.
Bütün bunları yaparken biz evleneceğiz dedi. Şimdi biz denk değiliz diyor ve bütün, e, tapularımı, ruhsatlarımı bana geri vermiyor. Ailesinin beni istemediğini söylüyor. Madem, e, ailesi o zaman beni istemiyordu, neden, e, babası da dahil, kız kardeşi de dahil benden bir takım paralar istediler?
Parasını geri istediğinde ise sevgilisinin ailesinden akıl almaz sözler duyduğunu söyledi Nurperi Önal.
Annesi Gülser, ben paramı istedikten sonra onun oğlu çok yakışıklıymış, o yüzden güzelle birlikte olmanın bir bedeli olduğunu söyledi ve bunun için benim oğluna ve ailesine para ödemem gerektiğini söyledi. Utanmadan böyle bir şey söyleyebiliyor. Hayrettin beş yıl boyunca bana ömrüm ömrüm diyerek benim ömrümü çaldın. beş yıl boyunca bana bir çorap dahi almadın ve, e, beni evlenme vaadiyle kandırdın. Seninle evlenmek için bir geleceğimiz olsun diye elimden gelen her fedakarlığı yaptım. Sen ve ailen bana hiç saygı göstermediniz. Benim paramı ve iyi niyetimi kullandınız. Bana iki tane araba aldırdı, bir tane ev aldırdı. iki bin on sekiz yılından bu yana aldığı bütün paraların toplamı altmış bin euro yapıyor. Normalde bugün benim mallarımın değeri yaklaşık beş milyon T L civarında. Ben evlendiğimizde bir yatırımımız olsun diye bu paraları e, bu aileye verdim. Madem evlenmeyeceğiz, ben malımı geri istiyorum.
Sevgilisine inanarak çıktığı yolda büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Nurperi Önal, şimdi kendisine ait olan ev ve araçları üzerine alabilmek istiyor.
Müge Hanım, bütün iyi niyetimle, e, çıkmış olduğum bu yolda kullanıldım, aldatıldım, kandırıldım, hayal kırıklığına uğradım. Sadece sevmiştim ve sevilmek istemiştim ve sevildiğimi sanmıştım. Amacım bir yuva kurmaktı. Kullanıldığımı da çok sonra fark ettim. Tapularımı istediğim zaman altı ay sonra vereceğiz, üç ay sonra vereceğiz, zaten vereceğim, sa-, zaten sana ev alacağım şeklinde beni oyaladılar. Bundan dolayı sizin yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım edin.
Evet Nurperi, geçmiş olsun. Pedagogmuşsun öyle mi? Nerede pedagogluk yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Evet. Almanya'da okudum. Almanya'da çalışıyordum hocam. Ay, özür dilerim, çok, e, kötü durumdayım.
Boş ver ya, ne söylersin. Biz bize oturuyoruz, heyecanlanma.
E,
Ya benim de gözümde uçuk çıkıyor da. Vallahi sağ olun, çok mersi.
geçmiş olsun.
Boynu elim gözümde, kusura bakmayın. Allah Allah, işte çıkmaz ama evet.
Yok be, nazardan değil, bağışıklık sistemi işte herhalde düştü şeyimden, ondan oradaki virüs ortaya çıkıverdi. Ne nazarı ya. Neyse ama siz gene varsa bir şey okuyun.
Annemi, e,
<laughs> Tam Nur'u dinlerken şimdi.
benim annem kalp ameliyatı oldu. Metal kalp kapakçık takıldı sol tarafına, mitral kapakçık.
Sen Nurcuğum baştan anlat, sen nerede yaşıyordun? Yani e, neydi çocuğun adı?
Almanya'da yaşıyordum.
Hayrettin ne? Sen Almanya'da mı tanıştın, Türkiye'de mi?
Hayır, Almanya'da yaşıyordum. Almanya'da yaşayıp Almanya'da çalışıyordum ve euro kazanıyordum.
Ha.
Bu bir ön bilgi olsun. Ee, sonra ben Antalya'ya, annem Antalya'da eğit-, e, t-, Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde ameliyat oldu. Ee, onun orada doktoru vardı ve yıllık, e, check-up gibi ciddi bir rahatsızlığı olduğu için yılda bir defa, yani her ay zaten I N R'si kontrol edilmesi gerekiyor.
Her yılda Antalya'ya gidiyordunuz.
Kan vermesi. E, aynen her yıl ben onu Antalya'ya götürüp, e, büyük muayenesini yaptırıyordum. Gerekirse, hatta birçok zaman gerekiyordu. Hastaneye üç gün beş gün yatırılıyordu. Çünkü, e, ritim bozuk.
Tamam. Hayrettin ne iş yapıyor? Dur hızlı hızlı anlatayım. Hayrettin ne iş yapıyor?
Tamam, Hayrettin inşaatla alakalı işler yapıyor. P V C, mobilya.
Ha. Nasıl tanıştınız hastanede?
Ee, şöyle, annemi hastaneye götürmek için Türkiye'ye geldim. Ee, doktorla randevulaştık vesaire. Annem, e, ayarlandı vesaire, her şey tamam. Sonra, e, Antalya'da bir yakınım vardı. Onunla görüşürken yanında bir yakınımızı daha getirmişti ve o yakınımız çok mağdurdu. Sokakta kalmış, e, derecedeydi. Ona bir ev bulmak gerekiyordu. Ee, onun arkadaşının, yani şöyle söyleyeyim, X kişisi Y kişisini arıyor, Y kişisi, e, A kişisini, B kişisi derken Hayrettin'e ulaşılıyor. Onun, e, işte bir evi, hayır, e, elinde ev var mı diye soruluyor.
Hayrettin de pencerelerini mi yapacakmış?
O da ev var deniliyor. Kiralık ev aranıyor o yakınıma. Sonra ev boş olduğu için yakınıma elimden geldiğince, aniden de gelişmiş bir olay olduğu için, e, elimden geldiği kadarıyla koltuktur, yataktır vesaire bir takım eşyalar alıyorum.
Destek olmaya çalışın.
O ev tutuluyor ve böylece tanışıklığımız başlıyor ve bu yaptığım şeyleri de görmüş oluyor. Elimin açıklığını vesaireyi. Sonra, e, arkadaşlığımız...
Şimdi Nurperi bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Nurperi, şimdi sen gördün Hayrettin'i.
Hı hı.
Yani aşık mı oldun?
Bir zaman sonra evet, çok sevdim.
Aşık oldun. O da sana aşık oldu mu?
Sevdiğini hissetmiştim ama sevmemiş.
Yani aslında siz bir ilişki... Dur ama şimdi bak sona gelmeyelim. Aslında siz bir ilişkiye adım attınız.
Evet.
Burada röportajda diyorsun ki yaş farkı benim aslında biraz gözümü korkuttu diyorsun.
Aynen, konuştum da bu konuyu ve beni yirmi iki bir evlilik yaptım.
Sen hiç evlendin mi daha önce?
Almanya'daki haklarımı kazanabilmek için kağıt üstünde bir evlilik yaptım. Herhangi bir düğünüm, aynen yapmadım.
Sen de aslında evlilik yapmadın. O da evlenmemiş herhalde.
Aynen.
Şimdi,
Ve herhangi bir çocuğum vesairem yok. Ben bekar bir insanım aslında.
az, şimdi o yirmi, şu anda mı yirmi sekiz yaşında?
Ve beni ilk, yok hayır otuz yaşında, doksan üç doğumlu. Birkaç ay sonra otuza girecek.
doksan üç yaşında. otuz beş yıl evvel yirmi beş yaşındaydı.
Aynen öyle.
Şimdi bu ilişki de beş yıl sürmüş ya. Ben biraz sondan başa gidiyorum anlamak için.
Hı hı, tabii.
Şimdi siz beş yıl boyunca niye evlenmediniz? Sen bekarsın, o bekar.
Şimdi şöyle, ben ilk tanıştığımızda ve birlikteliğim, arkadaşlığımız, tanışıklığımız ilişkiye dönmeye başladığında kendisine söyledim. Dedim ki hani yaşımız başımız var, aklımız başımızda insanlarız. Birisiyle bir şeye başlarsam hani bu evliliğe gider. Eğer böyle bir şeye hazır değilsen hiçbir şekilde başlamayalım. Ve bana söylediği bir buçuk yıl sonra evlenebiliriz. Ben bir buçuk yıl sonra düğün yapabilirim, evlenebilirim. Buna binaen
Ama bunu şey için mi söyledi yani? Ben de kendimi bir toparlayacağım mı diye söyledi yani.
tabii, tabii.
Para pul anlamında.
Hani eksiklerim var, aynen.
Heh.
Borcum harcım var, eksiklerim var.
E tamam bir buçuk yıl geçti sonra...
Aynı şeyi hani, e, ben de düşünüp tamam ben de bir buçuk yıl boyunca hani bir şeye başlarsak, e, birbirimize destek amaçlı her şeyi yapabiliriz.
Hayır hayır e sonra bir buçuk yıl geçti. Niye evlenmediniz?
Zaten bir buçuk yıl sonra patladı.
Nasıl patladı?
Şöyle, e, alt, yani altı ay gibi bir süre zarfında alındı bu bahsedilen şeyler benden. Sonra, evet,
Hepsini sen altı ay içinde mi verdin bunları? İlk altı ayda verdin.
yani evet, iki bin on dokuz Haziran, aradan iki ay, e, o, aynı zaman zarfında eve başlandı. Burada bir ev var. E, eve başlayacağım taşeron olarak e, ve benim nakitim yok. Eğer ki bana maddi destek sağlarsan bu evin tapusunu senin üstüne yapacağım dedi.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.